Günaydın Mesut.
Günaydın abi.
Ne ettiniz, verdiniz mi olan nokta taksini?
Sağ ol, verdik abi.
Sandıkçıoğlu. Neredesin abicim sen? Ben seni arıyorum, açmıyorsun.
Ya bir sürü işim gücüm var Vedat, duymamışımdır onu. Duysam ben niye açmayayım senin telefonunu? Hayırdır, sen niye arıyorsun beni?
Şimdi bak aldım haberlerinizi.
He.
Toplanıyormuşuz. Mekanı da sen ayarlıyormuşsun.
He, ben tertip ediyorum onu.
Şimdi bak ben de sana onu soracağım. Şimdi sen kesin son dakika söyleyeceksin yeri değil mi?
Öyle.
Benim bir işim var. Çok da uzakta. Sen bana şimdiden söyle. Ben ona göre hazırlığımı yapayım, geç kalmayayım.
Ula Vedat, ekmeğe çalınacak salça kadar akıl yok o başında. Sen benim kellemi kessen ben sana demeyeceğim onu, bilmiyor musun? Hadi Vedat, akşam herkesle beraber sen de öğrenirsin.
Eşref abi yapma gözünü seveyim. Uzaktayım diyorum. Geç kalacağım diyorum. Yapma ya.
Vedat, madem mekanı bilmiyorsun, uzakta olduğunu nereden biliyorsun sen?
Abi hatırlıyor musun geçen sefer neler oldu? Şeyde nasıl geç kaldım da Cezayir neler kızdı. Vuruyor da az kalsın beni.
Lan oğlum nasıl hatırlayacağım onu? Cezayir seni günde 3 kere vuruyor. Hatırlamıyorum ben öyle bir şey.
Otelde. Orada mı yoksa?
Otel motel değil. Hadi bakalım Vedat, hadi. Hadi ben arayacağım seni.
Abicim gözünü vuracaklar diyorum. Zaten ortalık karışık. Gözünü seveyim. Yapma şunu bana söyle işte. Geç kalmayayım.
Kalmazsın Vedat, kalmazsın. Hep topu. Kaç mekan var zaten. Bak sen ne yap biliyor musun? O mekanları yapay zekana yükle, bir haritayı da onu oraya. Ortasında bekle, ben arayacağım seni, hemen koşar gelirsin. Hadi Vedat, hadi işimiz gücümüz var, hadi. Ne ettiniz da temizlediniz mi arabayı?
Temizledik abi.
Otel değil, onu anladık. Hepi topu kaç mekan var dedi. Demek ki önceden bildiğimiz mekanlar. Yani Alemdağ olabilir, şey olabilir. O nerede var? Ne var? Oradan da iki mekan. İyi tamam, bunlardan bir tanesi ya. Alo. Saziye.
Hı hı. Tamam Vedat, kapat. Erman Bey, Vedat 7 tane adres bildirdi. Buluşma bunlardan birinde olacak. Ben önden gidip hepsini kontrol edeceğim.
Tamam. Musa, bu sefer hataya yer yok. Bütün o buluşma yerlerine silahları saklayacaksın. Tamam mı? Ama bundan hiç kimsenin haberi olmayacak. Ne Sandıkçıoğlu'nun ne de diğerlerinin.
Merak etmeyin Erman Bey. Ben şimdi çıkıyorum, korumalar kapıda.
Tamam.
Evet. Sıra sana geldi.
Geliyorum. Efendim? Ha? Ne? Dur ya, bu taraf duymuyor ki.
Behçet.
Oo. Erman Bey. Ben de arabanızı bekliyordum vallahi. Hani plan yapıyorduk. İndiriyorduk Cezayir'i. Ne sesin çıkıyor ne soluğun vallahi.
Başlıyoruz Behçet.
Sonunda çok şükür. Yemin olsun vallahi tekten dalacaktım. Nasıl yapacağız?
Bu akşam hep beraber toplanacağız. Cezayir ve Atakan tarafsız bölgede onlarla pazarlık yapacağımı sanıyor.
Ama sen tuzağı kurdun değil mi? Mekan bizim, doğruyuz değil mi?
Doğru, doğru. Sözde silahsız olacağız. Ama sen gidip o silahı alacaksın.
Anladım ben. Ben kime sıkacağımı biliyorum.
Behçet, Behçet. Cezayir'i tetiğinin ucuna kadar getirdim. Bu iş buradan dönmesin. Kardeşinin intikamını al Behçet.
Alır mıyım? Alırım. Merak etme. Almazsam namert.
Bilen zaten namertsin.
Seni kim dövdü lan?
Kardeşim şimdi bu iş harbiden bu akşam bitiyor mu?
Abi, izin ver bu Cezayir'i ben vurayım ha. Burhan'ımın intikamını ben alayım.
Lan oğlum saçma saçma konuşmayın. Adamın hastanesine geldik zaten. Çarşıyı pazarı karıştırmayın. Oğlum gitsenize, beraber mi gireceğiz muayenehaneye?
Tamam abi işte beraber girer halleder sonra çıkarız.
Tuvalete beraber mi gidiyoruz Bahattin?
Kardeşim sen biraz sakin olsana.
Ya ben sakinim, siz bir dursanıza.
Arkadaşlar ne bu gürültü? Bir sorun mu var?
Hocam biraz canım acıyor da o yüzden yani. Ya hocam Allah aşkına şunu çıkartın. Yoksa ben kendi kolumu kendim keseceğim, kanım akmayacak.
Olmaz. Onu çıkartırsanız iyileşemezsiniz.
Ne yapacağız?
Arkadaşlar dışarıda beklesin. Buyurun odama geçelim. Buyurun.
Oğlum kontrol ettireceğim.
Tamam. Abi. Tamam. Dışarıdayız.
Abim işte.
Doktor, katır inadı vardır arkadaşta. Onun derdinden ancak ben anlarım. Sen şimdi yan odaya geçip bize bir müsaade et.
Peki efendim.
Akşam için haberi aldın. Aldım. Akşam o mekan her neresiyse içeriye emanette sokmayacaklar. Bunu atelin içine koyacaksın. Ne yapacağını biliyorsun.
Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam. Bende sığar iki cihan. Ben bu cihana sığmazam.